Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar SONOYUNCU'da Skyblock'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz lan.
Больше боли нет в моем сердце. Улетаю, рывками глотаю свободу.
Evet arkadaşlar, geçenki videoda çok yorum aldım. Niye çocukça davranıyorsun filan tarzında bir sürü yorum atmışsınız. Arkadaşlar eğlenmeye de hakkımız yok he. Eğlenmeyelim mi de. Arkadaşlar bir de sizlere ben e, bu yerleri gösteriyorum diye birçok kişi de niye yerleri gösteriyorsun tarzında bir sürü yorum atmış. Arkadaşlar ben sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Umarım bu bilgiler işlerinize yarayabilir. Bugün sizlere bir detaylı anlatım olacak. Bu arada videoda bir şifre vereceğim. Videomuzun şifresi Skyblock iBuys ya da iBuys yazanlar arkadaşlar. üç kişiye bin S C vereceğim. Ayın beşinde arkadaşlar bu çekilişi açıklayacağım. Yorumlara iBuys yazın ya da Skyblock iBuys yazın, fark etmez. Ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu ne la? Öncelikle bir base'e gidelim arkadaşlar. Geçenki videoda anlattıklarımla birlikte birebir uyuşsun istiyorum. O şekilde gitsin istiyorum. Serinin ikinci bölümü. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki araştırma masamız var ve bu araştırma masasında bazı şeyleri araştırdığımız zaman base'imizde terzi, yemek kazanı ve sanatkar masası, bir de demirci ocağı açılıyor arkadaşlar. Bir de öğütücü açılıyor. Bunlar arkadaşlar araştırma masasında araştırdığınız zaman aktif olan ögeler. Ee, kaos çağında başlıyorsunuz arkadaşlar öncelikle. Bu kaos çağında öncelikle bunları araştırıyorsunuz. Ve ondan sonra çalışma masasına geldiğiniz zaman arkadaşlar bunun nasıl yapılacağını size anlatıyor ve burada da bunu yapıyorsunuz. Şu an benim demirci ocağı birinci seviyede. Bunu nasıl yükseltiyorum? Onları size anlat. Burada yükseltme butonu var. Buna yükseltme butonuna tıklıyorsunuz. Burada çekiç var. Çekici buraya koydum arkadaşlar. Yükseldi. Çekici de bu şekilde yapıyorsunuz. Ee, terzinin de yükseltmesi var arkadaşlar. Bun- bunları açamadım daha. Bunları açacağız. Ee, şu anda bizde zanaatkar olduğu için arkadaşlar bakır yüzük, bakır kolye yapabiliyorum. Bir sürü yüzük, bir sürü altın yüzük falan öğret ürettim arkadaşlar ve koydum chest'e. Böyle base'de aşırı hiç, bakın sizlere şunu söyleyeceğim. Ya ip var, ipi atayım, bu çöp item deyip atmayın arkadaşlar. Her ipin, her ögenin kendine has bir özelliği var. Bunu sakın yapmayın arkadaşlar. Birçok yerleri keşfettim arkadaşlar. Bu keşfettiğim yerleri sizlere göstereyim. Atlantis'e daha gidemedim çünkü yedinci seviye balıkçı istiyor. Atlantis'e de nasıl gidiliyor sizlere de bunu anlatayım arkadaşlar bu videoda. Öncelikle Büyülü Göl'e gidiyoruz. Büyülü Göl'de arkadaşlar hemen arkamızda bir portal var. Atlantis'e giden bir portal. Atlantis'e gitmek için bu portaldan arkadaşlar balık tutmamız lazım. Balıkçıyı buradan takip edeceksiniz arkadaşlar. Nerede balıkçı? Bu üçüncü seviyedeymişiz. Yani burayı yedinci seviye yapmamız lazım arkadaşlar. Ondan sonra Atlantis'e gidip yapacağız. Daha ben yapamadım. O yüzden ilerleyen bölümlerde sizlere burayı göstereceğim. Buraya nasıl geldiğim konusunda sizlere anlatacak olursam arkadaşlar, Oduncu kampına gidiyorsunuz. Oduncu kampına gittikten sonra şöyle yürüyün. Evet arkadaşlar, buraya geldiniz bu şekilde. Burası orman, neydi? Adını unuttum bak. Kadim ağaç. Kadim ağaca geldiniz arkadaşlar. Burası kadim ağaç. Burayı zaten keşfedeceksiniz otomatik bir şekilde. Yani size diyecek ki kadim ağacı keşfettiniz. Her neyse, kadim ağacı keşfettikten sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Hop, ışınlandınız. Ondan sonra arkadaşlar şuradan hemen ışınlandınız ya. Kadim ağacın portalına ışınlandınız. Geldiniz buradan bu yolu takip ediyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar burada şey var. Büyülü göl var. Büyülü göl. Büyülü gel. Büyülü gölü şuradan hemen keşfedin. Hop hop.
Burası Büyülü Göl arkadaşlar. Ee, burayı zaten otomatik keşfedecek. İşte diyecek ki Büyülü Göl'ü keşfettiniz. Çart çurt bir şeyler söyleyecek sizlere. Sonra keşfettiğiniz zaman burada hemen sizlere eklenecek Büyülü Göl. Buradan hemen ışınlanıyorsunuz buraya. Buradan süngerlerinizi kasmaya başlıyorsunuz. Ama şunu söylemek zorundayım. Sünger çok zor kasılıyor arkadaşlar. Çok zor kırılıyor. Yani eliniz ağrıyacak birazcık. Haberiniz bilginiz olsun. Ama buraları keşfedersiniz. Nasıl olacağını anlattım sizlere. Şimdi birçok arkadaşımız araştırma masasını, yani adaya geldiği zaman, ikinci uyanış çağını açtığı zaman neyi araştıracağını pek fazla bilmiyor. O yüzden bugün sizlere birazcık araştırma masası hakkında detaylı bilgi vermek istiyorum. Uyanış çağına geldiğiniz zaman arkadaşlar önce çalışma masasını yükseltmenizi, sonra demirci ocağını yükseltmenizi öneriyorum. Sonra zanaatkar masasıyla zanaatkar masasını bire yükseltin. Ondan sonra bakalım burada önemli olan bir şey var mı? Evet, bunların aslında hepsi önemli. Önemli bir şey yok ama sırasıyla bunları yükseltirseniz sizin daha çok işinize yarayacağını söyleyebilirim. Bir de araştırma puanınız artık yetmeyecektir arkadaşlar. Çünkü ismini yazdığınız zaman ada leveli artması artması çok zor olacak artık. Ee, ilerleyemeyeceksiniz, yavaşlayacaksınız. İstediği şeyler çok zor. <laughs> Mesela sünger seksen tane süngeri kırabilmemiz için elimiz kolumuz ağrıdı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Ruh özü de aynı şekilde kasmanız lazım. Bu ruh özünü nasıl düşüreceğinizi sizlere anlatayım arkadaşlar bu videoda. Öncelikle mezarlığı keşfetmeniz lazım. Şehir merkezine ışınlanıyorsunuz. Şehir merkezine ışınlandıktan sonra şurada bir ka- kale kapısı var arkadaşlar. Bu kale kapısının oraya gidin. Hemen hızlıca sizi oraya götüreyim arkadaşlar. Bu taraftaki yolu takip edeceğiz. Mezarlığı da sizlere göstereyim şuradan. Hop, mezarlık da burada arkadaşlar. Yani şu portalın olduğu yer mezarlık. Balçık var. Buradan balçıkla iskeleton kasabilirsiniz. Yani kemik kasabilirsiniz arkadaşlar. Kemiklerinizi buradan da kasabilirsiniz. Burada sadece iki tane mob türü var. Bir tanesi balçık, bir tanesi iskeleton. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar mezarlığı keşfettiğiniz yazısını göreceksiniz. Burası mezarlık arkadaşlar. Mezarlıkta bir sürü mob var ve bu moblarla savaşıp savaşçı puanı kasıyorsunuz arkadaşlar. Ve ben şu an her bir moba elli bir vuruyorum arkadaşlar. Belki benden daha fazla vuran kişiler de vardır. Ee, ben şu an elmas kılıcı kullanamıyorum çünkü seviyem yetmiyor. Bakın adamlara vuramıyorum arkadaşlar. Kullanamıyorum. Ve arkadaşlar bu mezarlığın altında e, bir yer daha var. Adı neydi unuttum. Şuradan bir kurtulayım, sizlere adını <laughs> söyleyeceğim. O kadar kapsamlı bir oyun oyun ki arkadaşlar. Keşfede de bitiremiyorsunuz. Hobalay hobalay köylüler. Bir dakika arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Hop şuradan aşağı atlayalım. Burayı arkadaşlar takip ediyorsunuz bu yolu. Sonra buradan sol, e, sağ. Ay pardon, sağ diyorum. Ha bu arada ruh özünü de arkadaşlar bunlardan düşürüyorsunuz. Bilginiz olsun. Bunları kestiğiniz zaman ruh özü düşüyor. Bakalım bir tane item düştü. Evet bakalım. Ekoplazma düşmüş. Buradan arkadaşlar bunları öldürerek kasabilirsiniz. İlerleyelim. Dur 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 çocuğu dur. Tamam. Sonra buradan sağ yapıyorsunuz. Hop, burada adam A F K bırakmış kendisini. Buradan da arkadaşlar sağa gidiyorsunuz. Sonra sol. Sonra bir daha bir dakika bir dakika bir dakika. Sol. Sağ.
Abi burada bu kadar mob yoktu lan önceden. Evet, gidemedik. O yüzden ben sizlere arkadaşlar buradan ışınlanayım direkt. Çünkü tek başımayım. Tek başıma gitmek zor olur. Katakomb diye bir yer arkadaşlar. Katakomb diye bir portal keşfediyorsunuz. Bunun arkasında da Tartarus var arkadaşlar. Tartarus'a da buradan ışınlanabiliyorsunuz. Giriş diyeyim buradan. Buradan da arkadaşlar Tartarus'u keşfediyorsunuz. Zaten o aşağıya indiğiniz zaman, mezarlıktan oradan aşağı indiğiniz zaman orayı keşfediyorsunuz. Bir de burada Nether bölgesi var arkadaşlar. Bazı blokları kırabiliyorsunuz. Her şeyi kırabiliyorsunuz daha doğrusu. Maden gibi düşünebilirsiniz burayı. Tabi birazcık blok kırayım sizin için. Artık bundan sonra her şey kırılır. Buradan da arkadaşlar kuars kazı şey. Buradan ise arkadaşlar ruh kumu kasıyorsunuz bu şekilde. Ee, hızlı bir şekilde büyü yapmak için arkadaşlar. Ama ben Nether Wart bulamadım. <laughs> Şansıma çıkmadı. Buradan ise kuars kazıyorsunuz. Obsidiyeni de buradan kazıyorsunuz arkadaşlar. Gelmişken obsidiyenimi de kazayım da. Çünkü üç tane obsidiyen lazım. Evet, yaklaşık bir sekiz tane obsidyen kastım. Bunlar bana yeterli arkadaşlar. Şimdi e, buradan mezarlığa tekrar gideyim. E, Ketakomp'a gideyim. Ketakomp'u zaten keşfedeceksiniz otomatik bir şekilde. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar sağdan yok sol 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 soldan gidin arkadaşlar. Soldan gidin. Sağdan giderseniz çok mob var çünkü. Hey hey merhaba adamım. Ya arkadaşlar uğraş ulaşmak çok zor. Tek başınıza birazcık zor ulaşırsınız. Ekip şart, şart yani. Ekip şart. Ekip olmadan ulaşılmıyor. Görmüş <laughs> olduğunuz üzere. Aa, ölmemen lazım. Evet. Geldim. Evet geldim. Sonunda yani ekoplazma düşmüş. Burada arkadaşlar mezarlık yağmacısı var. Bunlardan arkadaşlar şeyi düşüyor dediğim gibi. E, araştırma puanı düşüyor. Yaklaşık beş tane beş puan düşüyor arkadaşlar ve düşürmek çok zor. Adamlar size <laughs> üç vuruyor arkadaşlar, otuz canınızı götürüyor. Yani bu yerde bu şekildeydi. Burada ise arkadaşlar büyücü var hemen arkanızda spamda. Ee, buradan büyücüyü de keşfetmeyi unutmayın. Zaten oynadıkça arkadaşlar keşfettikçe keşfettikçe neyin nerede olduğunu iyi anlıyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Ee, diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. <laughs> Başka videoda da başka bir şekilde görüşmek üzere. Bay bay.